Evet sevgili seyirciler, Almanya-Brezilya maçına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben öyle gelir ki saplamanın ucu bucağı olmayacak. Eyvah diyenin eyvahı kabul olmayacak. Evet Şemsettin Bey, var mı bir tahmininiz? Merhaba öncelikle Metin Bey, tüm seyircilerimiz de buradan e, selamlıyorum. Öncelikle bir like atsınlar videoya ki ben de tahminimi yapayım. E, evet like attılar şu an. Bence bu maç... E, kısır geçer ve alt biter Metin Bey. Ben öyle geldi. Senin dediğin gibi olmaz. Evet göreceğiz Şemsettin Bey. Şimdi Almanya kurlar kolleri orta içeri Müller bir sıfır oldu. Şemsettin Bey ağzını açtı. Goller yağmur gibi gelmeye başladı. Almanya 1, Brezilya 0 Thomas Müller. Yani Metin Bey ben 0-0 biter demedim, alt biter dedim. Behlayın görün. Tabi şaka yapıyoruz Şemsettin Bey. Biz sizin yorumlarınıza ve tahminlerinize güveniyoruz. Seyircilerimiz de aynı şekilde. Eee ve şimdi Almanya atak Kedir'e verdi. Klose'ye, Klose vurdu kaleciden döndü. Klose karşıta kaldı. 2-0 oldu. Almanya 2-0 yaptı Şemsettin Bey'in ağzı götüne kaçtı yanımda. Terbiye sıkıtma Metin Bey. Sen maçın anlat. Sanın kupon gitti Şemsettin ben Filip Lam çıkarttı Müller vuramadı Tony Kroos 3-0 3-0 Almanya 3 Brezilya 0 Şemsettin Bey'in maşallah dedi 6 ay yaşamı Şimdi bir Almanya hata daha Kedire'ye bıraktı Kroos Bomboş kale sapladı Kroos 4-0 oldu 4-0 oldu Saplayanlar asla kaybetmezler dedi ve Kroos sapladı Şemsettin Bey ortalıkta yok. Bunlar durmak yorulmak bilmir. Şimdi müller çıkarttı. Kedir Ne neydir siz oğlum siz ya. Kanalın sol tarafına artı 18 butonu bırakın sevgili rejim. Burada çok garip şeyler oluyor. 5-0 oldu. Millet hüngür hüngür ağlıyor. Brezilya silindi. Marsala şu an pokunda böce geldi. Yine Almanya geldi. Savunmadan dışarıya. Acı mirla. Acemirler affetmirler. Elin yani onunla acımir birazıyla ile korolaydım. Şimdi topun başında Mesut var. Mesut ne rahatsızsan Mesut. Bakın yine ne varsa Türkler de var Brezilya. 2002'de bize etmediğiniz zulüm kalmadı ama bak yine Türkler size merhamet edirler. Şimdi Brezilya gelir Ramirez. Kaleciden döndü top. Almanya Brezilya'ya babasının ağzına sıçma challenge yapır adeta. Evet Metin Bey ben bir tuvalete gitmiştim. Kaç kaç ya maç 2-0 mele daha. Şimdi Ramirez bıraktı. Oscar kaleciden döndü top. Bu da olmadı. Evet evet Şemsettin Bey bu da olsaydı 5-1 olurdu. He he 2-0 hele daha alt maç. Yok ya bak şike olabilir Metin Şimdi Bey. Şimdi Brezilya gelir soldan Fred şut kaleciden döndü. Fred bir şut daha yine kaleci. Yine kaleci yine kaleci. Almanya şov yapıyor. Kalede şov yapır, ileride şov yapır, yine gelir Brezilya. Şimdi aldı topu Oscar. pu Allah seni kahretmesin. Fırat demiş la bu. Metin Bey yalnız beş tane gol olmasaydı bu maç alt biterdi. Bak. Şimdi bir pas atar Thomas Müller top önüne gidir. Karlı karşısında Julio Cesar son anda. Sonunda Sezar'ın topu tutmak, kurtarmak, engellemek aklına geldi. Kadira verdi, Müller, Müller baktı kaleye. Müller son anda Julio Sezar. Oh my Allah'ım. Kaleci kurtarmasa golüdi. Oscar orta içeri savunmadan sehti. Paulinho bir rovaşta da dışarı çıktı. Güzel düşündü. Şemsettin Bey tamam kaleci kurtarmasa golü ama seni kim kurtaracak? Seni kim Alt dedim mahvoldun bitti. Şimdi Filip Lam yine Almanya gelir altı oldu. Thomas Müller altı oldu. Hayvan oğlu hayvan bunlar ya Metin Bey ayıptır ya. Bunlarda merhamet yok. Bunlarda acıma yok. Bunlarda hiçbir şey yok. Şimdi Brezilya gelir yine. Brezilya gelse de hiçbir faydası yok. Metin Bey Brezilya gol atar mı? Mümkün değil Şemsettin Bey mümkün değil. Bakın siz dediniz yine gelir şurla. Şu. Ya etmeyin eylemeyin Aman aman aman, ya. aman aman. Yedi oldu yedi. 7 oldu yedi yedi. Brezilya poğu yedi. Bırakın gol atmayı Şemsettin Bey. Girenleri çıkarsın bence. An gol gelir Metin Bey bakın. Aha. Marcelo dışarıya. Şemsettin Bey oturun oturduğunuz yerde. 3-5 kuruş paraz kaldı o da cebizde dursun. Gol mor olmaz bu maçta. Ramirez kaleci. Siz beni dinleyin ya. Sana güvenirim Metin Bey sağ ol. Soldan gelir biraz şimdi Oscar'ın önünde top. Oscar Karaci karşı karşıya açı daraldı. Oscar dışarı çıktı. Gol olmaz ama Metin Bey siz. Bunlar daha kaleyi tuttu amirler Şemsettin Bey. Şimdi gelir yine Brezilya. Top yerde kaldı yine dışarı yine dışarı. Brezilya'nın pili bitmiş. Brezilya'nın hemen din değiştirmesi gerekiyor. Allah'ı bulması gerekiyor. Almanya yine gelir dışarı çıktı Mesut. Bakın yine Müslüman merhamet edir Şemsettin Bey gördünüz mü? Paran da cebinde kaldı haydi hayırlı olsun. Şimdi Oscar, Oscar bir çalım attı karşı karşıya. Oscar Seni spiker vurdum. gibi Allah belam versin arkadaş ya. 7-1 oldu. Ya neye bağırırsan Biraz dur dur ya oli. dur neye bağırırsan neye sevinirsen Metin Bey ayıptır yaptığın ya gol oldu. Şemsettin Bey beni dinlemedi mahvoldu. Bu maçta 7 tane gol olmuş. Bu mu olmasın dedim oynamadı kardeş neydim ya. Hepsinin Allah belasını versin. Ve maç bitti sevgili seyirciler. Şemsettin Bey'in alt biter dediği maçta 8 tane gol oldu. Metin Bey bakın o 8 tane gol olmasaydı bu maç kesinlikle at biterdi. Son yaptığınızı da unutmayacağım. Sevgiler saygılar görüşmek üzere.